Edenler ilerleyenler iz bırakır.
Değerli spor severler, Karşıyaka Anadolu Efes.
Tıklama bakarsa
Bugünkü durağımız İzmir Karşıyaka. Hani söyledik ya, İzmir'de bu sezon çok üzüldük. Maalesef Süper Lig'deki temsilcilerimiz teker teker alt liglere düştüler. Şampiyonluk beklediğimiz basketbolda öncü olmuş Karşıyaka. Biz de Karşıyakalı taraftarların görüşlerini alacağız. Evet, yanımızda Karşıyaka taraftarı var. Bu karşılaşmayı kazanabilecek miyiz?
Her türlü bizde.
Evet, Anadolu Efes'in gücünü biliyoruz ama İzmir olarak bu sezon çok üzüldük.
Bu sefer yüzümüz gülecek ya.
Evet, artık Karşıyaka. İşte Karşıyakalı taraftarlar. Evet, sormak istiyorum Karşıyakalı taraftarlara. İzmir olarak bu sezon çok üzüldük. Maalesef Süper Lig'deki temsilcilerimiz teker teker veda etti. Futbolda, voleybolda başarı gelmedi. Ama basketbolda şampiyonluk ümidimiz var. iki bin on beşte Ufuk Sarıcı ile başardık bunu. Karşıyaka ile tekrar kupa gelecek mi?
İnşallah, tek temennimiz o.
Evet, işte Karşıyakalı taraftarlar. Evet, ben sizlere Karşıyaka'nın tarihinden bahsetmek istiyorum. Evet, işte Karşıyakalı taraftarların coşkusu. bin dokuz yüz on iki yılıydı. İzmir işgal edilmişti. Evet, Bostanlı Türk nüfusunun yaşadığı yerdi. Zühtü Bey ve arkadaşları.
Yaktılar bu meşaleyi.
Evet, Karşıyaka'yı kurdular.
Rengimiz yeşil.
İşte Karşıyakalı taraftarlar.
Karşıyakalı.
Evet. Karşıyaka, İslam'ın yeşili, Türklüğün kırmızısı alan kulübümüz. İzmir'de çok üzüldük bu sezon. Ama basketbolda Karşıyaka'dan başarı bekliyoruz.
Biz spor kulübüyüz.
Evet.
Basketbol takımı değiliz. Karşıyaka Spor Kulübüyüz.
Yelken var. Basketbol var, futbol var.
Biz belli amaçlar için kurulmuş bir basketbol takımı değiliz. Biz Karşıyaka Spor Kulübüyüz.
Karşıyaka bir kulüp. Evet. İzmir'imizin gözüde bir kulübü. İnşallah bugün Anadolu Efes'te yenip İzmir olarak bu sezon çok üzüldük. İzmir Spor'unda gerçekten kahredici sonuçlar geldi.
Yenilsen de yensen de taraftarın senle.
Evet, önemli olan bu. Semtin çocukları semtine sahip çıkıyor.
Aynen böyle.
Evet, işte Karşıyakalı taraftarlar. Ben bu arada
İnşallah yeneceğiz.
Bu arada Karşıyaka Spor Kulübü'ne bu çekim izni verdiği için çok teşekkür ediyorum. Karşıyakalı taraftarlara misafirperverliği için çok teşekkür ediyorum. İşte Karşıyakalı taraftarlar. Bırakalım da bir susalım da Karşıyakalı taraftarlar konuşsun. Karşıyaka. Bugün yakanın diğer tarafındayız. Evet. Karşıyaka. Güzide bir semtimiz. İzmir'imizin kulübü. Basketbol, yelken, futbol. Bugün, bu sezon İzmir olarak çok üzüldük. Yüzümüz maalesef gülmedi. İşte kar, Kafsin kafa gönül veren taraftarlar. Evet, bugün Anadolu Efes'i eleyebilecek miyiz? Artık İzmir tek yürek. Karşıyaka'dan zafer bekliyor. Eleyebilecek miyiz Karşıyaka'yı? Evet. E- evet. Oynanmadan hiçbir maç kazanılmaz. İşte Kafsin kafa gönül verenler. Evet. İşte Karşıyaka'nın taraftarları. Bugün İzmir tek yürek. Karşıyaka için. İzmir tek yürek. Anadolu Efes'i eleyip inşallah bu yolun sonu şampiyonluk olacak. Karşıyakalı taraftarlar, semtinin aşıkları, semtine sevdalılar. Evet. Hani sizlere bahsetmiştim ya Karşıyaka'nın tarihinden. Karşıyaka semti. Küçüğünden büyüğüne Karşıyaka'yı tutar. Semtlerine aşıklar. Taraftarlarla röportajlarımız devam ediyor. Bugün Anadolu Efes'i geçebilecek miyiz? İzmir olarak, spor olarak çok üzüldük bu sezon. Maalesef yüzümüz İzmir sporunda gülmedi. Ve basketbolda şampiyonluk bekliyoruz. Kupanın İzmir'de olmasını istiyoruz.
Üst seviyede Avrupa şampiyonu, iki, ikinci defa iki kez Avrupa şampiyonu Anadolu Efes'e rekabet etmek Pınar Karşıyaka oyuncularının da hayal kurmak onların da tabii ki kendi cephesinden bakış açısı ama Anadolu Efes'te kendi evinde seriye geçip tabii ki I N G Basketbol Süper Lig Playoff şampiyonluğu da Anadolu Efes'in diğer bir büyük hedefi.
İnşallah. İşte Karşıyakalı taraftarlar. Karşıyaka'ya gönül verenler. Geçen hafta yakanın diğer tarafındaydık. Bu sefer diğer tarafındayız.
Bu sezon çok keyifli bir sezon yaşanıyor.
Burada da semtine aşık olanlar var.
Bunu daha önce yayınlarda da söyledim.
Güzel İzmir'imizin, Karşıyaka'mızın vefakar taraftarı var.
otuz yıllık mazide e, Türk basketbolunda playoff'larda çeyrek final dört seri oluyor biliyorsun.
Gençler, Anadolu Efes'i eleyebilecek miyiz?
dört seriden oluşan çeyrek finallerde
İnşallah.
Decider'a gitti. Yani üç maçın karar anına gitti. Karar maçına gittiği görülmedi.
İşte Karşıyaka'nın taraftarı.
Yani bu da aslında I N G Basketbol Süper Ligi'nde e, ufak çapta bir tarih yazıldığı bir sezon oluyor playoff'lar açısından.
İşte coşku.
E, bu da ne kadar rekabetin de kalitenin de ayyuka çıktığını gösteriyor sezon finaline doğru.
İşte sevinç.
Şu anda sahada bulunan oyuncular ekranda
Evet. Karşıyaka.
onunla beraber. İstersen buradan yabancı
Coşku her dakika artıyor.
Anadolu Efes'te Larkin, Boba, Micic ve Elijah Bryant, yani sayısı Türk ama ön alanda daha fazla
İşte Karşıyakalı taraftarlar.
e, Tibor Pleiss ve Moerman var sadece. Tabii ki Egemen de orada önemli işler yapabilecek bir oyuncu ama Tyus ve M'Baye'nin özellikle beş dördü oynamayı, dört beşi oynamayı seven bir takım olarak Pınar Karşıyaka'nın bu anlamda acaba bir üstünlüğü olur mu?
Bekliyoruz.
Yoksa Anadolu Efes'in ön alan üstünlüğü bunu gölgeler mi?
Karşıyaka'dan zafer bekliyoruz.
Herhalde günün maçın kritik sorularından biri de bu. Evet, dediğim gibi yani tabii ki boyalı alan ve çevresini kontrol etmek oyunun bir büyük, büyük bir bölümünü kazanmak demek oluyor.
Evet. Karşıyaka.
İlk maçta ön alandaki agresifiyeti Anadolu Efes çok kolay basketler Pınar Karşıyaka çok hata yaptırmıştı ve çok çok erken zihinsel olarak oyunu kırmayı başarmıştı ön alandaki sert savunmasıyla Anadolu Efes.
Evet. İzmir'imizin güzide semti. İzmir Spor'un da çok üzüldük.
Bugün Final Four mesaisi minimumda kalan oyuncularımla ben Erten Gazi, Buğrahan, Ömercan, belki genç isimlerden de bir noktada katkı alıp o enerjiyi, o agresifliği yukarı
Bu sezon maalesef işleri iyi gitmedi. Ve Karşıyaka'dan şampiyonluk bekliyoruz. Anadolu Efes'i yenebilecek miyiz?
Anadolu Efes'i tabii ki yeneriz.
çekmek isteyen bir Anadolu Efes görebiliriz ama sonuçta Ergin Ataman bana
Öncelikle Anadolu Efes'i tebrik ediyoruz. Ülkemizi çok iyi bir şekilde
Evet.
sorarsan ki sadece ben değil,
Bizlerden.
Anadolu Efes halkımızın takımı, ülkemizi çok iyi bir şekilde temsil ettiği için çok teşekkür ederiz.
sahadaki kadro da bunu söylüyor. Risk almamış ve e, sonuçta kazananın tur atlayacağı bir maçta en güvendiği ve en e, fiziksel olarak da en
Ama maalesef Anadolu Efes'i eleyip finale çıkacağız. Biz
Evet.
sağlam isimlerine
Karşıyakalıyız.
Anadolu Efes tebrik ediyoruz ama bu maçta Karşıyakalıyız.
kadroda yer veriyor. Tabii ki iki süperstarı Shane Larkin ve Vasilije Micic'le beraber.
Evet.
Boba Bryant, Moerman, Pleiss, Micic beşi Anadolu Efes'in ilk beşi olacak bugün.
İşte Karşıyaka'nın vefakar taraftarı. İzmir'de çok üzüldük.
Ve Pınar Karşıyaka'da şimdi sahaya girecek.
Evet. Karşıyaka Fan Zone'dayız. Karşıyaka Kulübü'ne çok teşekkür ederim bu çekim izni verdiği için. Bu sezon çok üzüldük.
Ve konuk ekip ekip Pınar Karşıyaka, Michael Roll, Tony Taylor, Amas Mbaye, Alex Tyus ve Bonzi Colson.
Maalesef başarı gelmedi. Şimdi Karşıyaka'dan başarı bekliyoruz.
Diğer oyuncuların da katkısı olacak ama bu beşin de şöyle bir özelliği var Pınar Karşıyaka için.
Zafer bekliyoruz. Anadolu Efes'i tebrik ediyoruz ama İzmirli olarak Karşıyaka'yı sonuna kadar da destekliyoruz.
İnanılmaz aksamlar oynayabilen oyuncular. Doğru. Sezon içerisinde defalarca gösterdiler. Hani Bonzi Colson otuzlara kırklara kadar çıkabilir.
Evet, işte Karşıyaka'ya gönül verenler.
Üst seviyesinde ise bu potansiyeli Hakeza
Devam ediyoruz taraftarlarla röportajlarımıza.
Micro'nun özellikle şut tehdidi Tony Taylor potaya yaptığı ataklarla ve
Evet. Karşıyakalı taraftarlarla röportajlarımıza devam ediyoruz. Anadolu Efes'i yenebilecek miyiz?
Tabii ki yeneceğiz, ne yapacağız?
Evet. Çünkü daha önce Ufuk Sarıca ile iki bin on beşte şampiyonluk geldi güzel İzmir'imize.
Aynen. Geçen maçta yenebileceğimizi gösterdik zaten.
Evet.
Tabii ki yeneceğiz.
İzmir Spor olarak bu sezon çok üzüldük. Maalesef Süper Lig'deki temsilcilerimiz teker teker alt lige düştü. Karşıyaka olsun, Buca olsun, Menemen olsun futbolda başarı sağlamadık. Voleybolda arkasına gelen kupa gelmedi. Ve Karşıyaka'dan şampiyonluk bekliyoruz. İzmir olarak sokaklara dökülmek istiyoruz. Bunu inşallah.
İnşallah olacak. Döküleceğiz.
Evet, işte Karşıyakalı taraftarlar. İşte Kafsin kafa gönül verenler. Evet, Karşıyaka. bin dokuz yüz on iki yılında kurulan kulübümüz. İzmir'imizin güzide kulübü.
Şu an konsantrasyon seviyesini ancak
Anadolu Efes'i yenebilecek miyiz?
İnşallah, inşallah. Yeneceğiz, yeneceğiz.
Evet. İşte Karşıyaka'ya gönül verenler. Anadolu Efes'i yenebilecek miyiz? İzmir olarak çok üzüldük bu sezon. Ama başarı bekliyoruz. Evet. İşte Karşıyaka'ya gönül verenler. Kafsin Kaf'ın, İzmir'imizin diğer yakasının muhteşem taraftarı. Evet, Anadolu Efes'i yenebilecek miyiz gençler?
İnşallah yeneceğiz.
İzmir olarak bu sezon çok üzüldük. Süper Lig'deki temsilcilerimiz teker teker alt lige düştü. Futbolda gelen başarı gelmez oldu. Voleybolda gelen, arkasına gelen kupalar gelmez oldu. Karşıyaka'dan şampiyonluk bekliyoruz. İzmir olarak coşmak istiyoruz. Ufuk Sarıca bizi coşturabilecek mi?
Evet.
Evet, işte Karşıyaka'ya gönül verenler. YouTube Şerif'in kanalı. YouTube Şerif'in kanalı İzmir Spor'unu destekleyen bir kanal.
Lacivert beyazlarda Serkan'a süre başlamadı.
Evet. İşte Karşıyaka'ya gönül verenler. Kafsin kaflar. İşte coşku. Bugün Anadolu Efes'i yeneceğiz. İzmir olarak çok üzüldük bu sezon. Sporda yüzümüz gülmedi. Ama yakanın diğer tarafı güldürecek yüzümüzü. Tek yürek oldu İzmir. Hangi renge gönül verirsek verelim. Bugün İzmir tek yürek Karşıyaka için çarpıyor. Bugün İzmir tek yürek Karşıyaka'dan zafer bekliyor.
Sürmeyecek bir problem diye düşünüyoruz tabii. Bakalım hemen giderilebilecek mi?
İşte.